Kemal koşarak kaçıyor şu anda. Kodemik onun peşinde. Ah abi şu an çok fena. İki kişi şu an peşimde. Yardıma gelecek kimse yok mu? Ah abi 1'e 2'yim ya. Yürü kardeş, yürü yürü şurada şurada. Vur vur Esat. Bak Esat, vur Esat. Esat oğlum benimle beraber gelsene. Ya abi alacağımız şeyi veriyoruz şu anda ya. Ya ben önden kendimi feda ettim Esat senin için. Orada benle, ben sana yürü gel benle diyorum. Arkadan beni seyrediyorsun ya. <laughs> Ya Kemal misal. Abi bak adamların menzili. Oğlum ölüyorum ya. Ölüyordum ya. Kendi takım arkadaşlarım bana.
Abi sen canlı galiba az kaldı Üreleyna.
Kemal. Kemal. Kemal oh, aldım be. Son anda Kemal'i indirdim. Oğlum ultiyi dolduramadan adamlar gelecek. Tamam doldurdum. Oğlum ne yaptın, dur. Birbirimi... Aa adam öldü. Al işte Salih ne yaptın ya? Fire öldürdün. Abi çok sıkıştık ya. Yanlış. Ah. Ah kaç. Abi çok kötü şu an. Ya ölüyor. Abi. Ah tamam, en azından kaktüsü indirdim. Ya Salihçim kendi arkadaşını öldürdün ya. Salih'le Esat Baba 2'ye 1'siniz. Bak almanız lazım bunu. Haydi. Bak adam sağda. Ulti attı şu anda. Kaç kaç kaç. Vur ona. Gir gir gir. Esat gir oradan. Esat gir. Salih çok iyi gidiyorsun. Vur vur vur. Çok iyisiniz be.